Hani bir daha Tokyo'ya gideceksin. Tokyo'ya gittin. Ondan sonra editi var, şeyi var tekrar.
Tokyo'ya gittin mi? Tokyo'da bir Tokyo çayını içeceksin. Tamam.
Tokyo çayı ne?
Bilmiyorum cahil herif. <chuckles>
Ben bilmiyorum. Cahilim ben.
Ben de bilmiyorum zaten.
E ne?
Uydurdum dedim.
<laughs> Var mı lan Tokyo çayı?
Var mıdır? Bence vardır ya. Doğu, uzak doğudan çıkmadım oğlum çay.
Tokyo çayı. Tokyo Drift çıkıyor. Tokyo çay kokteyl tarifi.
Var işte baba.
Tokyo çayı.
İçebiliyoruz da konuşuyoruz.
Oğlum Tokyo çayında niye vodka var?
Oo. <chuckles>
Bak malzemeleri sayıyorum. İnşallah bu sıkıntı çıkartan bir şey değildir. Vodka, cin, rom, tekila, Midori kavun likörü, Yotirina.
Yok yok. Oha. <chuckles> Yok lan bunlar yok ya, imkansız.
Bu kesin bir tane kafenin şeyi.
İmkansız böyle.
Kafenin menüsündeki Tokyo çayı.
Bu nasıl, bu ne? Bu çay dışında her şey var.
Limon suyu, basit şurup.
Tuz ruhu koymuş adam.
<laughs> Dur. Beyaz şurup, Mountain Dew diye bir şey var. Bir de garnitür için kavun topları, limon çarkları, Lucardo kirazları.
Contemplate. Yalnız içilir. <chuckles>